Herkese merhaba.
Merhaba.
Başlayalım mı?
<laughs>
Hadi bakalım. Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlere daha biraz önce bitirdiğimiz, daha yeni izlediğimiz Cargo filmi hakkında birkaç bilgi verip incelememizi aktaracağız. Buyurun Ilgaz Hanım.
İnternette arkadaşlar bunu izlemeden önce şey yazıyordu. Korku filmi severler kesinlikle izlesin yazıyordu ama öyle bir şey yok. Filmimiz hiç de korkunç değildi.
Kesinlikle.
Gerilim de değildi. Oturup izliyorsunuz sadece. Hiçbir action yok. Böyle.
Hiçbir şey yok ama sarıyor mu sarıyor.
Aynen.
Filmin başrolünde fragmanını ilk başta izlediğimizde Sherlock dizisinin e, ikinci e, karakteri olarak geçen Martin Freeman.
Sherlock'un yardımcısı.
Evet, Martin Freeman oynuyor.
Ana karakterimiz o.
Bundan dolayı bir izleyelim diye denedik. Filmde bize en çok cezbeden şey çok tatlı, hatta bir o kadar da güzel olan bebekti.
Bebek.
E, kendisinin mimikleriyle olsun, kendi, e, yaşadıklarındaki mimikleri bizi ayrıca cezbetti diyebilirim.
Bence zaten filmimizin ana konusu da bir babanın kızını kurtarmak için kendini feda etmesi.
Kesinlikle. Konumuza gelecek olursak e, zombileri konu alıyor.
Hı hı.
E, eğer zombi sizi ısırırsa siz de kırk sekiz saat içinde zombi oluyorsunuz. E, ve buna bir saati bağ, e, kolunuza bir saat takarak bu zamanı kontrol ederek yaşamak zorundasınız. Ve bu süre zarfında hem zombilerden kaçıp hem de zombi olmama, olmamaya çalışıyorsunuz.
Aynen ama filmimizde bence çok mantıksız sahneler de vardı. Ya, filmimizde aslında şey böyle hani bir şey izlersin böyle saatlerce üstüne düşünürsün gibi bir film değildi de daha çok böyle sadece vakit geçirmek için boş zamanınızda izlenebilecek türden bir filmdi.
Kesinlikle.
Ee, zaten konumuz da şu şekilde başlıyor aslında. Ee, bir aile var ve bu ailede anneleri ilk başta zombiye dönüşüyor. Ailemiz.
Nasıl zombiye dönüşüyor? İstersen ondan da bir bahset.
Aynen. Şimdi bu ailemizin evi yüzen bir ev. Evleri çok güzeldi. Ee, aslında bu fikir kullanılabilir gerçek hayatta da.
Tabii.
Ee, aynen.
Teknenin ev olarak veya tekne demeyelim ona. E, heh, yüzen ev diyebiliriz, evet.
Yüzen ev. <laughs> Aynen. Ee, yüzen evle bir yere gidiyorlar ve burada bir tekne buluyorlar. Bu yiyecekleri falan da tam tükendiği zamanda. Ee, ve adam işte o teknenin o alt kamera denmiyor oraya, ne deniyor?
Kamera. Kamera.
Değil mi? Oraya iniyor ve yiyecek bir şeyler buluyor, içecek bir şeyler buluyor. Eve geçiyor ve tam geçtiği geçiyor işte. Annesi, anne geliyor, o kadının adını bilmiyorum. Geliyor işte, diyor ki anneler buldun falan diyor. Adam uyumaya gidiyor. Sonra kadın merakına yenik düşüp o da bu tekneye gidiyor ve ısırılıyor.
Ve orada bir zombi tarafından ısırılıyor. Daha sonra e, kırk sekiz saat içerisinde zombi olmamak için tekne evden vazgeçip e, normal karaya çıkıp orada bir araba bulup e, arabayla kadını hastaneye yetiştirmeye çalışırken maalesef bir kaza geçiriyorlar ve bunun sonunda kadın ölüyor.
Ama benim burada anlamadığım bir şey de var. Şimdi e, kadın ölmeden önce kocasını da ısırıyor. Ve hani bu saatinde adam saati çıkarttığında kadına kırk üç saati vardı daha kadının. Ve kadın beş saat içinde zombiye dönüşüyor.
Tam olarak zombiye dönüşmüyor aslında. Orada gerekli reaksiyonlar oluyor ama zombiye dönüşmeden önce trafik kazası geçiriyor. O trafik kazasından adam e, eşini öldürerek e, tam olarak hayatta kalmamasını sağlıyor.
Ama şey oluyor hani orada o gözleri ve ağzı bir şeye kapanıyor.
Tabii.
Tam adam zombi olduğunda da öyle oluyor.
Orası belki de filmin saçmalıklarındandır.
Aynen, bu bir saçmalık arkadaşlar. Ee, ondan sonra ne oluyor? Adam işte ka- kadın bayılıyor adam arabanın içindeyken kaza geçirdiklerinde. Kadın kendi kanıyla işte e, onu kurtar yazmış kızları için. Sonra adam kızını da alıp bir maceraya atılıyor.
Aynen. Maceraya atılmışken yolda bir adamla karşılaşıyor. Adam zor durumda, beni kurtar diyor. Aslında her filmde olduğu gibi maalesef bu da kötü adamlardan. Ve bizim adam, e, iyi adam diyelim. İyi adam kötü adamı kurtararak filme apayrı bir e, yol kat etmesini sağlıyor.
Aynen. Aslında filmimiz sadece bundan ibaret bile diyebiliriz.
Aynen.
Başka çok böyle bir şey olmuyor aslında. Ee, ve her filmde olduğu gibi bence sonunda da şey vardı. Hani mesela bu filmin adı neydi? Kafeste falan, ondan sonra Sessiz Bir Yerde falan. Tüm böyle hani bu tarzda olan filmlerde, kaçmalı filmlerde hep sonunda böyle bir mutlu son gibi bir şeye bağlıyorlar ya.
Evet.
Hani böyle insanların mutlu olduğu güvenli bir yer. Bu filmimize de öyle bir son vardı aslında.
Aslında tam mutlu son da sayılmaz.
Aynen, bence sonu üzücüydü.
Sonuçta ana karakterimiz maalesef e, hayatını kaybediyor, zombi oluyor ve öldürülüyor.
Aynen.
Ama o tatlı mı tatlı bebek kurtuluyor.
Kurtuluyor.
Kurtuluyor ve güzel bir son da diyebiliriz aslında.
Ama üzücüydü de aynen güzel olduğu gibi.
Tabii ki. Bence bu film izlenebilirler arasında ama muhakkak izlenebilir bir film değil.
Aynen. Değil.
Boş bir zamanınız varsa ve bu tür konulardan hoşlanıyorsunuz, muhakkak izlemeniz gerekiyor diye ben, ben şahsen.
Aynen, zaman geçirmek için izlenebilecek bir film. Aynen öyle. Öyle arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Bye bye.